Arkadaşlar ben Mecit. Mod kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kazanırsam gizemli oluyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videoda gizemli oluyoruz ve efsanevi star hediyesi açıyoruz. Arkadaşlar bu arada video dışında öylesine günlük star hediyelerinden efsanevi geldi. Beyaz Crow kostümü geldi. Tamam, ben de Piper'ı hesaplayacaktım. Dynamike hesaplayalım. Edgar alalım. Arkadaşlar ben Edgar çok oynamıyorum ama aşamalı da Edgar iyi gidiyor yani. Aman ya. Neyse tamam. Tamam tamam. Mindy biraz sıkıntı olabilir ya. Neyse bakacağız. Sat. Stu da sıkıntı. Leon da hepsi. Ama bizde Poco can basar en azından ama Ivy yani çok bir şey yapabilir mi bilmiyorum. Bakacağız. <clears throat> Arkadaşlar ed editlerim nasıl? Oo, Ivy, Ivy bence iyi oynar. Baksanıza altın üçmüş adam. Helal. Ben de ay yanlış emojiyi bastım. Ivy öl kanka ölmeyin. Kankalar Stu'yu en sona bırakacağız. Şunu basacaktım şu an. Ben. Tamam. Uy, Mandy, ay Mandy ya. Aga Mandy aşırı bir bin bir kere. Hayır, çok özür dilerim. Çok özür dilerim cidden ya. Çok yanlış bir şey yaptım burada. Leon arkadan gelmesi alıyorduk da. Leon geldi işte. Helal. Kanka ölmeyin lütfen bak. Bu maçı cidden kazanmam lazım bu arada. Kesin kazanmam lazım. Tamam, bir kendini koruyor orada. Helal, helal be. O Mivi aşırı iyi oynuyor lan. Mivi'ye bak. Alırsın onu, helal Poco. Hadi lan. Alır mı? <clears throat> Eevee alır mısın? Helal. Helal be. Bravo aga. Çok iyi. Oy, sıyırdı. Sıyırdı. Bu zaten klon. Klon. Bazen oto sıkmamız gerektiği için klon sıkıntı olur. Klona sıkıyoruz. Ben bak şu. Lan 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 arkamdan çıktı. Tamam aldık aldık.
Helal. Bravo. Güzel. İlk turu kazandık. Şimdi ikinci turu oynuyoruz. Arkadaşlar istiyorsanız normal videolar da yapabilirim. Bu aralar biraz shorts yapıyorum bayağı. Ama artık normal videolara da başlayacağız. Okullar açılana kadar yaparız. Okul zamanı shorts videoları yaparım büyük ihtimalle. Kısa Brawl Stars bir maç, bir maçlık videolar falan gelir belki. Aksesuarı basalım mı? Andy hep aynı yere atıyor. O anladı. Oha. Bizim Eevee çok iyi oynuyor ya. Eevee maçını beğenek oğlum. Beğenelim. Aşırı iyi oynuyor. Birini alacağım da. Şimdi ben korkuyorum diyeceğim. Hayır. Atarsan öldüm direkt. Direkt öldüm. Atmadan. Helal. Tam en sıkıntı olan birini aldı. Helal be. Helal be. İşte budur. İyi alırsın. Tamam. Güzel. Arkadaşlar ben şu Eevee'yi istekle atayım bence. Biz onlara da belki gizemli de oluruz. Şarj altı ulti ile gireceğim. Oy. Gözümden geçtik. İşte. Hayır. Tam aksesuar basacaktım arka. Tamam. İşte bu. Evet arkadaşlar, gizemli olduk. İşte gizemli. Güzel. Efsane bir star hediyesi. Hadi güzel bir şey. Hadi. Tam ağzına bastım. Yıldız gücümü. Tamam. Ne yapalım? Gizemli olmak büyük bir şey zaten. Kulüpte de tek gizemli benim. Arkadaşlar şey diyecektim bir de video dışında günlük şu efsane şey geldi. Efsanevi geldi. Crow. Crow neredesin? Crow, şu beyaz Crow kostümü çıktı. Ya bu, bu da güzel de ben şu Kaptan Crow çıksa daha güzel olabilirdi bence ama en azından güzel. Şimdi dur bir dakika, Nita nerede? Nita. Tamam. Ah. Burada. Bu daha güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu videoda şeyi yapacağım. Şu düşman yok et görevlerini yapalım. Star hediyesi açarız.
Tamam ne alalım? Harita böyle. Dayna gider ya. Arkadaşlar bu arada dün o Boya Savaşı on kez tekrar oyuna bug'lı çıktı. Bir star hediyesi yerine üç star hediyesi verdi sanırım veya dört de olabilir. Bakalım bu da bug'lı çıkacak mı? Bence bu çıkmaz ama bakalım. Ay. Ama Dyna'sı daha iyi. Ben Dyna main olmadığım için amacım zaten maç kazanmak değil. Leşe almak. O yüzden çok şey yapmıyorum. Hayır, hayır. Hayır ya, yedik yedik. Kesin. Ben de olsam da olmadı. Ben bir iki kişi falan alsaydım. Arkadaşlar bu görevi de yapacağız dedik ama yapamıyoruz ya. Clancy alacağım büyük ihtimalle. Ya ilkini yesem iki kere zıplayacaktım. Tamam ya, yamina sen uyu. Hayır. Oha salak. Atamadı. Ha. Kendini bir şey sandı ama atamadı. Hayır. Alın onu, alın onu. Helal. Tıka ölme ölme. Yürüyün Saat köprüsünde. O ne yaptı o? Çok geç kişi aldım ya. Çok az kişi aldım ya. Daha da olmuyor ki ya savaş topunda çok. Ben daha iyi oynadım da aslında. Ben alayım, ben alayım, ben alayım. Hepsi güzel, iki kişi aldım. Şurada üç kişi mi? Güzel. Toplam dört kişi aldım. on kişi de almamız lazım. yirmi kişi de, de genelde ben on kişi gizemli olmadan aldım. Şu an on dört oldu. altı kişi kaldı. beş. Tamam. Kes, keşke basmasaydım ya. Çok yanlış bir şey yaptım. Evet. Tamam. Güzel. Şöyle aldım. Aa, adamı sıkacaktım. Bir kişi daha gelir mi? Ya gel. Geliyor mu? Aa yeah, aldım bir kişi daha. Beş kişi aldım sanırım. Ben beş mi altı mı? altı güzel. Son dört kişi kalmış. Yani tamam hadi Dyna ile girelim yine. dört kişi alırız belki.
Arkadaşlar tamam alırız ya. Bot mu lan bunlar? Uy. Arkadaşlar genelde böyle botlar da efsanevi falan oluyor. Değişik botlar. Botların hesabı çok değişik oluyor ya. Bak birini ben aldım sanırım. Birini ben aldım. Lan. Ya ama bot olması da kötü ya. Hemen maç biteceği için. İyi lan atamamışız. Şunu ben alayım, şunu ben alayım, şunu ben alayım. Birini ben alsaydım ya. Hadi atamayayım. Ya. Artık. Hmm. Ya hiç mi ki ben alamadım? O bir kişi bile alamamışım ya. Çok kötü arkadaşlar, hadi. Klan dur hemen karakter değiştireyim. Klan alayım. Dört kişi daha almam lazım. Lance'yi de dün açtım arkadaşlar. Hadi be. Ah Neko. Tamam ben bir iyiye gideceğim. Meg'e gitmeyeceğim bilerekten. Meg çünkü şeyinden çıkarsaydım. Acı maçı kazanmak değil. Tamam bir kişi aldık. Üç kişi kaldı. Alırız bence bu maçı. Deneyeceğim. Ee, ya. Canım biraz daha olsa deneyecektim de. Eğer o bir onu sıkmasa alacaktım da. Tam bir kişi aldık. Son üç kişi. Belki comeback halinde alırım. Ya leş çalmam. Ya! Pislik ya. Leş. Tam alacaktım onu var ya. Şu maçı kazanmak değil. Tam bir kişi daha aldım. Bilerekten topa gitmiyorum. Tamam. Spike atamaz zaten. Evet. Üç kişi. Son bir kişi. Bunu da alırım herhalde artık. Hayır ya. Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Lütfen bir kişi hadi. Yüz. Tam görev bitti. Bu maçı kazanmaya çalışalım. Tamam pas ver. Görev bittiği için helal. Güzel attı. Güzel. Şöyle ay. Tamam tamam. Sıkıntı değil. Onu atın. Helal. Şimdi kaç star hediyesi gelecek bakalım arkadaşlar. Evet. Bir. Bir mi?
Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Hepinize bay bay. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.